Su, vücudumuzun temel yapı taşlarından biridir. Yeterli su tüketimi, sağlıklı bir yaşam için kritik öneme sahiptir. Su tüketiminizi artırdığınızda, vücudunuzda bir dizi olumlu değişiklik meydana gelebilir. İşte suyun faydaları ve su içmenin etkileri: metabolizmanızı hızlandırır. Yeterli su tüketimi, metabolizmanızı hızlandırabilir. Vücudun temel işlevlerini daha verimli bir şekilde yerine getirmesine yardımcı olur, bu da daha fazla kalori yakmanıza katkı sağlayabilir. Cildiniz parlayabilir, su cilt sağlığınız için vazgeçilmezdir. Yeterli su içmek, cildinizin nem dengesini sağlar ve kuruluk, kaşıntı, sivilce gibi sorunların önüne geçebilir. Su içtikçe, cildinizin daha sağlıklı, taze ve parlak görünmeye başladığını fark edebilirsiniz. Sindirim sistemi düzenlenir. Su, sindirim sisteminin düzgün çalışmasını destekler. Yeterli su alımı, sindirim sürecini kolaylaştırır ve kabızlık gibi sindirim sorunlarının önüne geçebilir. Beyin fonksiyonlarınız artar. Su, beyin fonksiyonlarının düzgün çalışmasına yardımcı olur. Dehidrasyon, konsantrasyon eksikliği, hafıza problemleri ve baş ağrılarına yol açabilir. Su içerek bu sorunları önleyebilir, zihinsel netliği artırabilirsiniz. Detoks etkisi yapar. Su, vücudunuzun toksinleri atmasına yardımcı olur. Düzenli su içmek, böbreklerin ve karaciğerin toksinleri atma sürecini hızlandırır, böylece vücudunuzun doğal detoks süreci daha etkin bir şekilde çalışır. Enerji seviyeniz artar, su içmek, yorgunluk ve halsizlik hissini azaltır. Vücudunuzun susuz kalması, enerjinizin düşmesine sebep olabilir. Yeterli su içtiğinizde, gün boyu daha enerjik ve dinç hissedebilirsiniz. Fazla kilolarla savaşır. Su, vücutta biriken fazla sodyum ve tuzun atılmasına yardımcı olur, bu da şişkinlik hissini azaltır. Ayrıca, bazen açlık hissi ile su ihtiyacı karıştırılabilir. Su içmek, gereksiz yeme isteğini kontrol altına alabilir.